Arkadaşlar soru çözümlerimize devam ediyoruz. İnkılap Tarihi soru çözümü 4. Bölüme geldik. 4. kısma geldik. Hemen sorularımıza bakalım ve işlediğimiz konuların şöyle bir tekrarı, bir hatırlaması olsun. Birinci sorumuzda Osmanlı Devleti'nin Uşi Antlaşması'yla Trablusgarp ve 12 adayı İtalya'ya bırakmasına neden olan gelişme aşağıdakilerden hangisidir diyor. 20. yüzyıl başlarında Osmanlı ünitesini hatırlarsanız soru, biz ne oldu da Uşi Antlaşması'nı imzalamak zorunda kaldık. Trablusgarp'ı ve 12 adayı terk etmek, İtalya'ya bırakmak durumunda kaldık ki biraz bilgi sorusu hemen hatırlıyorsunuz. A. Balkan Savaşları'nın başlaması, 31 Mart isyanı çıkması B şıkkı. C. İngiltere'nin Mısır ve Kıbrıs'ı işgal etmesi, D. 2. Abdülhamit'in tahttan indirilmesi, E. Fransa'nın Tunus'u işgal etmesi. Hiç şüphesiz bizi orada zorda bırakan 1912 yılıyla birlikte Balkan Savaşları'nın başlaması Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp'tan çekilmesine, Uşi Antlaşması'nı imzalamasına sebep oluyor. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı oluyor. Bir diğer sorumuz, Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı topraklarının paylaşıldığı aşağıdaki gizli anlaşmalardan hangisi İngiliz-Arap işbirliğine dayandığı için İslamcılık anlayışının çökmesine yol açmıştır? Birinci Dünya Savaşı sırasında biliyorsunuz 1915-1917 yılları arasında gizli anlaşmalar yapıldı. İngiltere, Fransa'nın başını çektiği bu gizli anlaşmalar sırasında özellikle Arapların bir kısmı da hatırlayın Mekke Şerifi Emir Hüseyin öncülüğünde ne yaptılar? İngilizlerden bir söz aldılar. Güya neydi? Büyük bir Arap İmparatorluğu kurulacaktı. İngilizlerin Mısır valisi, hemen ben bunu deyince siz soruda onun ismini de gördünüz, MacMahon ne yaptı? Mekke Şerifi Emir Hüseyin'le bir anlaşma yaptı. Güya işte dediğim sözde büyük bir Arap İmparatorluğu ortaya çıkarılacaktı ama zaten bu olmadı. Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunu hatırlarsanız. Sorumuza gelecek olursak hangi gizli anlaşmayla diyor İslamcılık, ümmetçilik bitti. Dolayısıyla A şıkkı Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması, B. Sykes-Picot, C. MacMahon, D. Boğazlar, E. Petrograd. Burada hemen MacMahon Anlaşması'nı aldınız. MacMahon Anlaşması İslamcılık yani ümmetçilik anlayışının bir bakıma boşa çıktığını da gösteriyor. Çünkü Arapların bir kısmı ne yaptılar? Osmanlı ile birlikte hareket etmekten ziyade İngilizlerle hareket edip Osmanlı'nın orada zayıf düşmesine sebep oldular. Cevabımız C şıkkı oluyor. İslamcılık anlayışı, ümmetçilik anlayışı da bu şekilde amacından uzaklaşmış oluyor. Bir diğer sorumuz, Mondros Ateşkes Antlaşması'nı Osmanlı Devleti adına imzalayan ve Balkan Savaşları'ndaki başarılarından dolayı Hamidiye kahramanı olarak bilinen. Şimdi gerçekten önemli bir isim. Milli Mücadele döneminin de Milli Mücadele kadrosu içerisinde Amasya Genelgesi ile birlikte Mustafa Kemal'in yanında yer alan bir isim. Balkan Savaşları'nda biliyorsunuz Hamidiye zırhlısıyla mücadele edip elinden geldiği kadar Ege'de Yunanlılara zayiat vermeye çalışan kişi kim? Rauf Orbay. Hamidiye kahramanı olarak bilinir. Burada A. İsmet İnönü, C. Refet Bele, D. Cemal Paşa, E. Ali Fuat Paşa gibi şıklarda verilmiş ama Hamidiye kahramanı dediği için direkt kimi alıyoruz değerli arkadaşlarım? Rauf Orbay'ı alıyoruz.
Önemli bir soru, milli mücadele hazırlık dönemini kapsayan bir soru. Amasya Genelgesi, milli mücadelenin yönteminin belirlenmesi. 2. Amasya Görüşmesi, Mebusan Meclisi'nin açılması kararı. 3. Sivas Kongresi temsiliyetinin yürütme gücünü kullanması. 4. Havza Genelgesi, Mustafa Kemal'in askerlikten ayrılması. 5. Mebusan Meclisi, Mustafa Kemal'in Ankara'dan mebus seçilmesi. Dikkat ederseniz milli mücadele döneminde yaşanan gelişmelerle ilgili verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Hangisi tutarsız, hangisi yanlış diyor. 1. Amasya Genelgesi'nde evet milli mücadelenin gerekçesi, yöntemi, amacı belirlendi. Bunda hiçbir yanlışlık yok. Bir doğru. 2. Amasya görüşmelerinde Mebusan Meclisi'nin açılması kararı alındı. Zaten bu görüşmelerden sonra seçimler yapıldı ve Mebusan Meclisi açıldı biliyorsunuz. 3. Sivas Kongresi ki temsiliyetinin yürütme gücünü kullanması. Hemen örneklendirin. Ne olmuştu? Sivas Kongresi'nin hemen akabinde Ali Fuat Bey Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atanmıştı. Ve biz buna ne demiştik? Temsil heyeti yürütme gücünü kullanıyor. 3'te de bir yanlışlık yok. 4. Havza Genelgesi Mustafa Kemal'in askerlikten ayrılması. Bu yanlış. Niye? Çünkü Amasya Genelgesi'nden sonra Mustafa Kemal askerlik mesleğinden ayrıldı. Amasya Genelgesi'nden sonra Erzurum Kongresi'nden önce diyoruz. O yüzden değerli arkadaşlar 4. öncül yanlış. 5. Mebusan Meclisi Mustafa Kemal'in Ankara'dan, Mustafa Kemal burada Erzurum milletvekili seçilmişti. Ha gitmemişti İstanbul'a zaten ayrı ama seçildiği yer Erzurum'da. Ankara milletvekili seçilmesi 1. mecliste. 1920'de TBMM açıldığı zaman, Büyük Millet Meclisi açıldığı zaman Ankara'dan seçilmişti. Ama Mebusan Meclisi için Erzurum'dan milletvekili seçilmişti. O yüzden yanlış olan şıkkımız 4 ve 5. Devam ettik. Aşağıda verilen bilgilerin hangisi Doğu ve Güney cepheleriyle ilgili ortak özelliktir? Muharebeler dönemiyle alakalı bir soru. Öyle bir madde söyleyelim ki hem Doğu'yu hem de Güney cephesini ilgilendirsin. A. Kuvayi Milliye Birliklerinin savaşması. Bu neredeydi? Kuvayi Milliye Birlikleri zaten özellikle Güney cephesinde. Çünkü Doğu cephesinde zaten düzenli ordu var. Osmanlı'dan kalan düzenli ordu. O yüzden Kuvayi Milliye Birliklerinin savaşması nerede? Güney cephesinde, Doğu cephesinde böyle bir şey yok. B. Ermenilerle savaşılması. Evet. Hem Doğu'da hem Güney'de Ermeniler var. Doğu'da zaten Ermeniler bağımsız bir Ermenistan kurma hayaliyle harekete geçtiler. Kazım Karabekir onları durdurdu. Gümrü Anlaşması'nı imzalatmıştı. Güneyde de hatırlayın Fransızlara yardım eden Ermeni intikam alayları vardı. Yani güneyde de Güneyde de Ermeniler var. Doğuda da Ermeniler var. Doğru cevap B. Diğerlerine bakalım. Fransa ile mücadele edilmesi sadece Güney cephesi. 15. Kolordu Birlikleri Doğu cephesinde. Her iki cephenin kapanmasından sonra Batı cephesinin açılması, böyle bir şey yok. Cepheler eş zamanlı. Zaten bir cephe kapanınca oradaki birlikler diğer tarafa sevk ediliyor. O yüzden cevabımız Bursa şıkkı.
Aşağıdakilerden hangisi diyor bir diğer sorumuz birinci meclisin özelliklerinden biri değildir? 1920-23 arası demiştik. Birinci meclis. Birinci mecliste partiler yoktur, gruplar vardır. Doğru. Olağanüstü yetkilerle donatılmıştır. Bu da doğru dönemin şartları itibariyle. Güçler ayrılığı esasına dayanmıştır diyor C şıkkı. Bu yanlış. Güçler ayrılığı değil, güçler birliği esasına dayanmaktadır. O yüzden hangisi TBMM'nin özelliklerinden biri değil dediği vakit C şıkkı olamaz. Güçler birliği olacak çünkü. D ulusal olduğundan azınlık milletvekilleri yoktur. Doğru. Geniş tabanlı olduğundan her meslekten. Elbette birinci mecliste komutanı, esnafı, tüccarı, çiftçisi, imamı herkesin bulunduğu bir meclis biliyorsunuz. Ama C şıkkı olmaz. Birinci meclis güçler birliği esasına dayalıdır. Güçler ayrılığı diyemezsiniz. Bir diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi halifeliğin kaldırılmasının sonuçları arasında yer almaz? 3 Mart 1924 halifeliğin kaldırıldığı tarih. İnkılapların önündeki en büyük engellerden bir tanesi kalkmış oldu. Yani Adana şıkkı. Doğru. Kabine sistemine geçilmiştir diyor B şıkkı. Peki soruyu şöyle sorsak, kabine sistemine biz neyle geçmeye başladık? Cumhuriyetin ilanıyla. Dolayısıyla halifelikle değil, 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edildiği vakit biz kabine sistemine adımımızı atmıştık. Bursa şıkkı olmaz. Evet, halifelik kaldırınca laiklik ilkesinin en önemli aşaması gerçekleşti. Doğru. Bir diğer Denizli'de TBMM'nin ülke genelindeki otoritesi arttı. Doğru. Ulusal egemenlik anlayışı güçlenmiştir. Doğru. Ama değerli arkadaşlar kabine sistemine geçilmesi Cumhuriyet'in ilanıyla oldu diyoruz. Bir diğer soru çok partili hayat, iç politikayla alakalı. Çok partili hayatın Cumhuriyet rejimine katkılar arasında hangisi gösterilemez? Atatürk döneminde iki defa geçmeye çalıştık ancak olmamıştı ve uzun bir süre 1946'ya kadar biz çok partili hayata ara verdik. Çok partili hayatın Cumhuriyet rejimine katkıları arasında hangisi yoktur diyor. Demokratik hayat güçlenir, doğru. İktidarın denetlenmesini kolaylaştırır, doğru. Halkın siyasi tercihlerine cevap verilir, farklı siyasi tercihler, doğru. İnkılap kanunlarının hızlı bir şekilde yapılması. Bu olmaz. Niye? Hatta şöyle söyleyelim. Atatürk döneminde TCF ve SCF yani Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, Serbest Cumhuriyet Fırkası adı altındaki parti kuruldu ama ikisinin de ömrü 6 ay 6 ay bir sene bile değil. Peki ne oldu? Şu konuda karar verildi. Denildi ki artık uzun bir müddet bu parti kurma işine ara verelim. Ne yapalım? Buna müsaade edilmedi. İnkılapları yerleştirelim. Demek ki inkılap kanunlarını hızlı bir şekilde yapmak için dönemin partisi Halk Fırkası aslında ikinci bir partinin kurulmasını o dönemde pek de müsaade etmedi. Çünkü inkılapları hızlı bir şekilde yapmak lazım. Çünkü kesintiye uğruyor bazı şeyler. O yüzden Denizli şıkkı gösterilemez çok partili hayatımın katkısı açısından. Farklı siyasi görüşler mecliste temsil edilir. Doğru. Yani Adana, Bursa, Ceyhan, Edirne şıkları çok partili hayata katkı sağlar. Farklı siyasi görüşler olur, halkın siyasi tercihlerine cevap verilir, iktidarı denetlemek kolay olur, demokratik hayat güçlenir ama Denizli şıkkını söyleyemeyiz.
Yeni Türk Devleti, batılı devletlerle olan ticari ve ekonomik ilişkilerde yaşanan olumsuzlukları gidermek amacıyla önemli inkılaplar yapmıştır. Aşağıdaki inkılap hareketlerinden hangisinin bu amaca yönelik olduğu söylenemez. Hemen hatırlayacaksınız. O dersimizi anlatırken de söylemiştim. Batıya uyum. Takvim, saat, ölçü, tatil. Bunlar %100 inkılapçılık ve özellikle batıya uyum sağlaması, batı ile olan ilişkilerin güçlendirilmesi açısından yapıldı. Şıklara bakarsanız zaten miladi takvim, ölçü, tatil ve saat. Ama Denizli şıkkındaki aşar vergisi tarımla alakalı, köylünün üzerindeki yükün kaldırılmasıyla alakalı. O yüzden Denizli şıkkı olmaz ama diğer şıklar tamamen Batı ile olan ticari ve ekonomik ilişkileri güçlendirmek için yapılmıştır diyoruz. Cumhuriyet'in ilk yıllarında özel sektörün yatırım yapmasını ve gelişmesini sağlamak amacıyla alınan önlem aşağıdakilerden hangisidir? Biz özel sektörü Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde hep söyledik, güçlendirmeye çalıştık. Hatta buradaki en büyük adımlarımızın başında hiç şüphesiz Teşviki Sanayi Kanunu geliyordu. 1927 yılındaki Teşviki Sanayi Kanunu'yla nakliyede indirim, vergi muafiyeti, arazi tahsis edilmesi. Dikkat edin cümlelere. Bakın Teşviki Sanayi Kanunu ne getiriyor? Nakliyede indirim getiriyor. Bu sanayiyle uğraşacak. Vergi muafiyeti getiriyor. Arazi tahsisi sağlıyor. Bunlar özel sektör güçlensin diye yapıldı. Oldu mu? İstenilen olmadı. Dönemin şartları. Hem 1929 ekonomik krizinin çıkması, hem Türkiye'nin altyapısının yeterli sermayesinin olmaması, altyapısının yetersiz olması bunu engelledi. Dolayısıyla Türkiye özel sektörü güçlendirmek için Adana şıkkında ifade ettiğimiz gibi Teşviki Sanayi Kanunu'nu çıkarttı. Ama istediğimizde pek olmadı. Ama sorumuzun cevabı Adana şıkkıdır. Kabotaj Kanunu, deniz, karasularımızın, denizlerimizin, göllerimizin kullanılması, kapitülasyonların kaldırılması, o da önemli. Aşar vergisinin kaldırılması, tarımla devletçilik politikasının uygulanması ama dikkat edin soru ne diyor direkt? Özel sektörün yatırım yapması ve gelişmesi için. Doğrudan bunu ilgilendiren hangisi? Teşviki Sanayi Kanunu. Devam ediyorum. 1926'da kabul edilen Kabotaj Kanunu ile Türk karasularında taşıma hakkı yalnızca Türk bayrağı taşıyan gemilere. Şimdi kabotaj kanunu, kabotaj kanunu. Kabotaj kanunu kendi karasularımızda her türlü işletme hakkının bize verilmesiydi ki Atatürk'ün Atatürk ilkeleri içerisinde de milliyetçilikle alakalı olduğunu söylemiştim. Bu yasanın aşağıdaki gelişmelerden hangisine neden olduğu söylenemez. Ülkedeki tersane sayısının artması, evet. Ekonomik alanda bağımsızlığın güçlenmesi, Türk denizcilik sektörünün daha da gelişmesi, tamam. Yabancı sermayenin ülkeye girişinin yasaklanması. Bu tip ifadelere dikkat edin. Yasaklamak yok. Ne yapılıyor? Belli sınırlamalar getiriliyor. Yani burada dikkat edeceğiniz kelime yasaklamak kelimesi. Yasaklamak değil, sınırlandırmak. Yani gümrük tarife kanunu çıkarılıyor, gümrüklerde düzenleme yapılıyor. O zaman burada tuzak olan kısım ne? Yasaklamak ifadesi. Buna dikkat edeceksiniz. Denizli şıkkı söylenemez. Dışa bağımlılığın azalmasıyla ulusal sermayenin artması kesinlikle bunlar vardır. Çünkü kendiniz işleteceksiniz. Dışa bağımlılığınız azalıyor. Bu şekilde kabotaj kanununu da hatırlattık. Bir soru çözümünü daha tamamladık değerli arkadaşlar. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Hepinize çalışmalarınızda başarılar.